Merhaba arkadaşlar. Hmm, ben Can. Hmm, ağaç evine kapı koyan insanın yeni bölümüne daha hoş. Aa, kapının üzerinden geçiliyormuş. Buradan geçiliyor mu? Ha. <laughs> Neyse. Aa, aa, aa. Ninja de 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 de. Neyse. Ee, şimdi bak sanki çok güzelmiş böyle tam şaplaklık. Yemeğimiz falan vardı. Şuraya işaret koymuştuk mağara. Sonra bugün şu clay'ları keseceğim ve orada bir mağara var. Gideceğim. Hmm, ve koyun hala orada duruyor. Onu çok gıcık yaptım, onu da indireceğiz. Lan çık! Ha, şimdi Aa, aa. O on demek kalsın. Hmm, şu odunları sonra dönüştürürüz. Hmm, şu biraz odun keselim. Bir de gizli çıkış yapmayı düşünüyorum. Şu alttan, odunun oradan. Bak hala slime sesi geliyor oğlum. Ben bu slime'ı çok kafaya taktım. Göründü mü yalnız yandın yalnız slime. Neyse neyse. Allah, gözlüklerimi takayım hemen. Bir dakika beyler, hemen geliyorum. Beyler şu an oyun bin seksen p. <laughs> Diyecek bir şey yok. Şu mağaraya yok, ona gün yetmez. Aa, fidan suyun içine nasıl düştün lan manyak? Nasıl düştün sen manyak? Hmm, ha bak ben buraya girmişim. Çok iyi tespit ettik. Yatağımız var zaten evde. Evimizi yok. Her neyse, evimizi de bununla yapalım artık. Kötü görünmesini boş verin ama şekilli şukulludur yani. Tamam, bir tanesine bir tane. Bu arada yakında Wolf Team videolarına falan başlayacağız. Wolf Team'e galiba başlayabiliriz. Neden başlayabiliriz? Hmm, güzel bir soru diyecektim ama soru değil hani. Ben bunu kendime sordum. Neden başlayabiliriz? Neden başlayabiliriz? Hmm, neyse bunu sonra düşünürüm. Hmm, yaprağı katlettim bu arada. Neden başlayabiliriz? Hoş bir oyun. Wolf Team'i tabii ki de bırakacağız çünkü o oyun sonsuz. Bir beş altı bölüm çekeceğiz onunla, Wolf Team'de.
Minecraft'imde beş altı bölüm düşünüyoruz şu an. Hmm, fazla da olmasına gerek yok hani. Çünkü online oyunlarda fazla takılmadığımızı biliyorsunuz. Hı, evet. Ya inek abi. Hadi bay bay. Kaç tane çıktı? İki. Güzel. Hoş. Bu baltayı bitireceğim. Çok planlı bir çocuğum çünkü. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Koyun abi. Yapraktan mı düştü? Aa. Aa. Havadan koyun düşüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin ediyorum öyle koyun varsa Allah'ta bak. Bismillahirrahmanirrahim. Koyun uçtu lan. Anam. Neyse o kadar şey yeter. Hmm, odun. Şimdi balta bitmedi ama neyse sorun yok. Mehuş odun. Mehuş. Alakası var. Dın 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 dın. Bir dakika ya, biri arıyor sanki Skype'ten. Ha, aramıyormuş, tamam. Lanet olası seksen F P S. Sen hiç sevmemişimdir. Burada işte evi yok. O zaman yarısını alalım şu odunları şuraya koyalım. Hmm, şunun da yarısını alalım. O odunları madene götüreceğim. Söyleyelim. Şunu koyalım. Hı. Buna da ev yapacağım şimdi. Al işte. Neyse. Zaten öyle yapacaktım. Her şey planda vardı falan. Ben çok planlı bir çocuğum demiştim size. Demiş miydim? Demiştim. Dın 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 dın. Aa, neyse bunlar yetmeyecek. Böyle yapacağız. Lay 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 lupsi. Dın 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 dın. Lay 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 lupsi. Olmadı mı? Bunlar yetmi-, bunların yetmeyeceğini biliyorum ikinci kata. Yalnız ikinci kata. İkinci satıra. Demiştim. O yüzden şunları kullanacağım. Direkt hani sözünden döndüm. Ha, şimdi ne yapabiliriz?
Allah'tan toprağımız var. Toprak çok önemli bir şey. Her yerde bulunması lazım. Uy toprağım falan. Şimdi, şimdi, şimdi. Hı, bu ikinci satır oldu. Üçüncü satırı gide lan neyse. Dördüncü satırda bunu yapacağım. Yalnız dördüncü satır. Neyse. Çok şekil bir evim olacak. Bizim ailemiz doğuştan şekildir falan. Lay lay lay. Al. Elma ye. Dın dın dın. D, d. Lan tam da ortaya. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım abi? Hmm, şu tahta kazmayı da bitiririz onunla. Tamam. Ben malım. Hmm, şeyi sonra yapacağım çatıyı. Neden sonra yapacağım? Canım öyle istiyor. Canım öyle istiyor. Çünkü daha parkeler var abi. Hmm, biz şimdi şunu kazan. Evet. Şimdi ne yapacağız? Lay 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 lupsi. Ya okulda da arı vız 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 diyordum yalnız. Hatta şimdi diyebilirim. Ama diyemeyeceğim. Diyemeyeceğim yalnız. Benim ağzım yok falan. Abicim lan. Neyse sonra koyarız. Bir kez de yapmamız lazım bunun için. Neyse. Yalnız benim her tarafım neyse. Bence bu şey havada olacak ev. Ama parkeleri bununla yapacağım çünkü üstü sadece iki satır öyle yaptım. Yaptım yalnız. Hmm, böyle hani. Sonra şu odunları da keseceğim. Bütün yapraklar gidecek. Ortadan kaybolacak. Hiçbir artık tanınmayacak. Neyse. Bakmıyorum.
Ama da fake'lik yaptım ben biliyorum. Evet demiştim. Çok fake'iz. Hmm. Şuraya koyalım. Şuraya da koyalım hadi canım acıdı. Sonra şuraya koyalım. Ya. Ben neden bu kadar fake'im ya? Yalnız fake'lik ne alaka abi? Mübarek insan gel şuraya. Al işte. Senin yüzünden. Al işte bir de kazmayla kazıyorum. Niye kazmayla kazıyorum? Çok ilginç bir cümle oldu. Bak yine başladım ben. Al. Bana ne lan, video uzun olsun. İstediğim şeyler var benim. Ha bak şimdi Yasir açtı. Bak slime bir ortaya çıksan sana var ya ebeni belleyeceğim. Sen çık. Ebenin adını söyleyeceğim sana. Çıkmasan neyse. O konulara girmiyorum hiç. Ha, şuradan mantar çorbasını kasalım. Tamam. Oluştu. Evet, evimiz çok fake olmuş. Bugün onu öğrenmiş olduk. Yarın da falan. <laughs> Neyse. Bu fake'liklerin hepsini çözeceğiz arkadaşlar. Ben aslında bir fake değilim. Fake gibi gösteriyorum falan. Neyse. Solunu kırsak. Ha, böyle oluyormuş. Olsun o zaman. Havada olacak zaten evim. Ben öyle kararlaştırdım. Hmm, lan. Hı. Şimdi o. Bu video uzun olsun. Bekleyin beyler, ben hemen bir Erdem'i getiriyorum. Neyse, onu sonra getiririm. Lan. Bir dakika. Al işte ya. Neyse beyler, bu video burada bitsin artık. Bu bug'ı çünkü hiç sevmiyorum. Çok bug'ımsı bir şey yok. Şimdi F sekize ben bir daha basacağım, video duracak. Neyse yatalım hemen.